Bu öfkenin sonu gelir mutlaka, soğursun. Kalbime bir girsen orada kendini bulursun. Yüzüme soğuk el gibi bakma ne olursun. Ecelim olur zeytin karası kara gözlerin. Yaşadım saymam ömrü senden sonrası. Kapanmıyor yıllardır açtığın yürek yarası. Sevdan mabedim oldu, can verdim kirası. Ölmekle yaşamak arası kara gözlerin. Bil tam ortasındayım bin bir dert kederin. Yabancı gibi durma, halim senin eserin. Yaralıyım yürekten hem de çok derin. Geçmeyen hançer yarası kara gözlerin. Esir olmuşum elde kelepçe ayakta zincir. Cana acımam da korkarım canın incir. Kurudu çoktan altında oturduğumuz incir. Belki de son sefer sırası kara gözlerin.